Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Ferit karakterinin yıldızı Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere Mert Ramazan Demir dün Londra'ya uçtu. Londra'ya gitme sebebi ise sevilen marka Burberry'nin defilesi. İşte sizler için defileden olan özel görüntüleri videomuza ekledik arkadaşlar. Mert Ramazan Demir taktığı atkı da bu markaya ait. İşte sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun defileden olan yepyeni görüntülerini takdim ediyoruz. Birkaç gündür Yalı Çapkını çekimleri durduruldu. Çünkü Mert Ramazan Demir defile için Londra'da, fakat ne zaman döneceği henüz belli değil. Yalı Çapkını çekimlerinin finale doğru gitmesi ise bir hayli üzücü. Artık diyebiliriz ki final çekimleri yapılıyor. Son birkaç bölüm kaldı. Yalı Çapkını ile ilgili tüm haberler ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor arkadaşlar. Eğer sizler de diziyle ilgili yenilikler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Videoları paylaşarak arkadaşlarınızı da haberdar edebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.